Selamünaleyküm arkadaşlar. 10. sınıf din kültürü dersi 1. yazılı hazırlık çalışmamızla sizlerleyiz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş artık yazılılar başlıyor. Bizler de siz için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza başlayalım. Aşağıda verilen Yüce Allah'ın isimlerini anlamlarıyla doğru bir şekilde eşleştiriniz demiş. Dinimiz Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarına ayrı bir önem vermiştir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın güzel isimlerinin bulunduğunu, Yüce Allah'a bu isimlerle dua ve ibadette bulunulması gerektiğini belirtmiştir. Şimdi gelin aşağıda verilen Allah'ın güzel isimlerini eşleştirelim. Yüce Allah'ın kesintisiz çokça rızık veren ismi nedir? Tabii ki de Rezzak'tır. Hemen getirip Rezzak 2 numarayı buraya yazıyorum. Evet, şifa veren ismi nedir? Yüce Allah'ın Şafi'dir değil mi? Hemen getirip 5 numarayı buraya yazıyorum. Rızkı genişleten ismi Basıt'tır değil mi? Hemen 4'ü buraya yazıyorum. Yüce Allah'ın El Basıt ismi dilediğinde bolluk vererek açan ve genişleten anlamına gelmektedir. Evet, merhameti sonsuz olan Yüce Allah'ın Rahman ismidir. Yüce Allah'ın Rahman ismi iyilere de kötülere de merhamet eden anlamına gelir. Hemen getirip biri buraya yazıyorum. Karşılık beklemeden bol bol veren, Allah'ın karşılık beklemeden bol bol veren ismi ise Vehhab'tır. Onu da getirip buraya yazıyorum. 2, 5, 4, 1, 3 şeklinde olacak. Hemen geldim doğru mu yanlış mı sorularımıza. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatına has olan ve başka varlıklarda bulunmayan sıfatlardır. Evet, bu ifademiz doğrudur. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatına has olan ve başka varlıklarda bulunmayan sıfatlardır. Subuti sıfatlar ise Yüce Allah'ta mutlak olarak, diğer varlıklarda da sınırlı olarak sahip olunan sıfatlardır. O halde bu ifademiz doğrudur diyoruz. Yüce Allah insanı dünyaya başıboş ve kendi halinde bırakmıştır. Hayır, bu ifade yanlıştır. Yüce Allah insanı dünyada başıboş ve kendi halinde bırakmamış. Bütün toplumlarına peygamberler göndermiş, onları uyarmıştır. O halde bu ifademiz yanlıştır. İstiğfar sözle, tövbe ise fiili olarak yapılan bağışlanma isteğidir. İstiğfar günahların Allah tarafından bağışlanması için af dilemektir. Tövbe ise insanın işlediği günahlarından dolayı pişman olup bir daha aynı kusurları yapmamaya karar vererek bunlardan vazgeçmesidir. İstiğfar sözle, tövbe ise fiili olarak yapılan bağışlanma isteğidir. Evet, bu ifademiz o halde nedir? Doğrudur. Esmaül Hüsna en güzel isimler anlamına gelen ve Allah'ın güzel isimlerini ifade eden kavramdır. Evet, bu ifademiz doğrudur. Esmaül Hüsna Allah'ın güzel isimleridir değil mi? Bu ifademiz doğrudur. Allah'ın bir olduğuna inanmaya, Allah'ı birlemeye şirk denmez. Şirk tam tersine Allah'a ortak koşmaya denir. Allah'ın bir olduğuna inanmaya, Allah'ı birlemeye ne denirdi? Ne inancı? Tevhiddir değil mi? Tevhid denirdi. O halde bu ifademiz yanlış olacak diyoruz ve diğer sorularımıza geçiyoruz. Test sorularımıza geldik. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hemen bakalım. İnsan dünyada Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellilerini görür ve hisseder. Örneğin bir bebeğin dünyaya gelişinde onun can veren, yani hatırlayalım muhyi. Bir annenin şefkat ve merhametinde merhameti sonsuz olan Rahman. Dalından koparılan bir elmada kesintisiz biçimde çokça rızık veren neydi? Rezzak.
Bir hastanın iyileşmesinde şifa veren yani Şafi isimlerinin tecellileri görülür. Yukarıdaki boşluklar aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Muhyi, Rahman, Rezzak, Şafi sırayla Muhyi, Rahman, Rezzak ve Şafi E seçeneğinde görmüş olduğunuz gibi mevcut. Hemen geliyorum diğer soruma. Bu ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ayeti okuyalım. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Enbiya suresi 22. ayet. Burada ne demek istiyor? Yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar olsaydı, yani tek tanrı olmasaydı, Allah'tan başka da ilahlar olsaydı ne olurdu? Aralarında bir tartışma çıkardı. Dünyanın düzeni bozulurdu. Herhangi bir sorundan ne yaşanırdı? Dünyadaki düzenle ilgili sıkıntılar yaşanırdı. Bu işte Yüce Allah'ın tek olduğunun kanıtıdır. Bir olduğunun kanıtıdır. Bakalım, Allah'ın her şeyi bildiği alakası yok. Allah'ın bir ve tek olduğu. Bakın evet, bu ayette vurgulanan temel şey budur değil mi? Her şeyin yaratıcısının Allah olduğu, bu da değil. Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığı, bu da değil. Ezeli ve ebedi olanın yalnızca Allah olduğu, bu da değil. Buradaki temelde vurgulanmak istenen şey nedir? Allah'ın bir ve tek olduğu vurgulanmak istenmiştir diyoruz ve B şıkkını işaretliyoruz. Hemen geldim diğer soruma. Yüce Allah'la ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, Yüce Allah merhameti sonsuz olandır. Yüce Allah her türlü rızkı verendir. Yüce Allah her an görüp gözetendir. Yüce Allah varlıkları kendi haline bırakmıştır. Hayır, bu ifade yanlıştır. Yüce Allah yarattığı her şeyde bir ölçü ve uyum vardır. Evet, bu ifademiz doğrudur ancak varlıkları kendi haline bırakmamıştır kesinlikle. O halde hangi yanlışı sorduğu için hemen yanlışı işaretliyoruz. Geldim, verilen metnin vermek istediği mesaj aşağıdakilerden hangisidir demiş. Metnimizi güzel bir şekilde okuyalım. Çok eski zamanlardan beri insan hayatın anlamını aramış ve kendisinin evrendeki yeri hakkında sorular sormuştur. Bu dünyaya niçin geldiğini ve yaşamın bir amacı olup olmadığını merak etmiştir. İnsan Allah'a iman sayesinde hem kendi varlığı hem de bütün varoluşla ilgili temel sorulara cevaplar bulur. İnsanın ve diğer varlıkların tesadüfen burada olmadığını ve her şeyin ilahi bir plan dahilinde gerçekleştiğini kavrar. Bu da onun daha anlamlı bir hayat yaşamasını sağlar. Evet, burada insanın bir anlam arayışından bahsetmiş ve bu anlam arayışını Allah inancı sayesinde ne yaptığını ortadan kaldırdığını anlatmış. İnanmak insan için bir temel ihtiyaçtır. Vermek istediği temel mesaj bu değildir. İman etmek davranışlarımızı güzelleştirir. Davranışlarımın güzelleşmesiyle alakalı bir şey söylememiş. Varoluşla ilgili soruların cevabı hayat boyunca aranmalıdır. Bununla da ilgili temelde bir şey yok burada. Allah inancı insanın anlam arayışına cevaptır. Evet, bu ifademiz buradan ne yapılır? Çıkarılır. İnsanın merak duygusunu doyuracak tek şey imandır. Bu da kısmen çıkıyor aslında ama buradaki temelde bahsettiği, vermek istediği mesaj nedir? Allah inancı insanın anlam arayışına kesinlikle cevaptır. Çünkü buradan bir anlam arayışından bahsetmiş. Yani merak duygusundan ziyade temelde neyden bahsedilmiş? Anlam arayışından bahsetmiş ve Allah'a iman sayesinde hem kendi varlığı hem de bütün varoluşla ilgili temel sorulara cevaplar bulur demiş zaten.
Geldik diğer sorumuza. Fatır suresi 15. ayette ey insanlar siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengindir. Hiçbir şeye muhtaç değildir ve övülmeye en layık olandır. Yukarıdaki ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisine atıf yapılmıştır diyor. Bakın hiçbir şeye muhtaç değildir demiş. Şimdi tekvin sıfatı neydi? Yaratmak anlamına gelir değil mi? Allah'ın yaratmak sıfatıydı. Bununla bir alakalı bir durum var mı burada? Yok. Kıdem sıfatı neydi? Ezeli olmak, başlangıcı bulunmamak. Yani burada hiçbir şeye muhtaç olmamasından siz muhtaçsınız. Yüce Allah hiçbir şeye muhtaç değildir diyor. Bununla da alakası yok. Kudret sıfatı Allah'ın sınırsız gücünün bulunmasıydı değil mi? Bununla da ilgili bir şeye atıf yapılmıştır diyemeyiz. Vahdaniyet neydi? Allah'ın bir olmasıydı. Bununla da çok alakalı bir şey yok. Kıyam bir nefsihi neydi? Var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymamasıydı Yüce Allah'ın değil mi? Bakın siz Allah'a muhtaçsınız ancak Allah zengin, o hiçbir şeye muhtaç değildir diyor. O halde burada Allah'ın sıfatlarından hangisine atıf yapılmış? Kıyam bir nefsihiye atıf yapılmıştır diyoruz. Var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymamıştır. Evet, aşağıda karışık şekilde verilen Allah'ın sıfatlarını doğru bir şekilde eşleştiriniz demiş. Hemen bakalım. Allah'ın her şeyi işitmesi hangi sıfatıydı bu değil mi? Semiydi. Hemen 5'i getirip buraya yazıyoruz. Allah'ın her şeyi görmesi tabii ki de basar. Bunları artık ezbere bilmeniz gerekiyor. Allah'ın her şeyi yaratması tekvin, 4'ü getirip buraya yazıyoruz. Allah'ın her şeyi bilmesi ilim sıfatıdır değil mi? Bilim, ilim oradan aklınıza gelsin. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi de kudret sıfatıdır. Bakın çok hızlı bir şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Geldik yorum sorumuza. Yorum sorumuzu sizler için hazırladık. Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelen sıfatı hangisidir? Evet, aslında kolay bir soru oldu bu sizler için değil mi? Biraz önce de cevabını verdik aslında. Dikkatli dinlediyseniz hemen doğru cevabı yorumlarda bence yazmanız gerekir. Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelen sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Mutlaka ama mutlaka yorumlarda yazın. Ayrıca sınavdan kaç aldığınızı da yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuzu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yazınızda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.